Koltukta otururken, yani bakanlığınız döneminde, güçlü ve etkili olduğunuz dönemde bu söylediklerinizden hangisi geldi? Yani hastane mi yaptı, köprü mü yaptı, yol mu yaptı da şimdi konuşuyor diye soruyorlar size. Bu önemli bir soru.
İçişleri Bakanı olarak mı?
Evet.
<laughs> Güzel soru. <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Çok iyi.
Niye? <laughs> Niye bu kadar güldünüz?
<laughs> Sekiz ayda çok şey yaptık <laughs> dermişim. <laughs>
Bir vatandaş da diyor ki, e, e, madem diyor e, Sağlık Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı işleri doğru buluyor, o bakanı oraya getirenin e, Cumhurbaşkanı Erdoğan olduğunu, o bilim kuruluna onay verenin Cumhurbaşkanı Erdoğan olduğunu niye e, göz ardı ediyor?
Biz bunu...
Oldu Meral Hanım.
<laughs> Güzel soru.
Ben aracıyım vallahi, vatandaş soruyor.
Evet, bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. <laughs> Güzel soru. <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Çok iyi.
Niye? <laughs> Niye bu kadar güldünüz?